Hepinize merhaba. Bugün size iki aş katlı hmm. şarkı söyleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Başlıyorum. Zor hangisi kolay ki? Her veda bırakır izini. Aşktı bir veda değildi. Sadece Zamanımız tükendi, ah sevdik sonunu bile bile sevdik. Gençtik tabi kolay yolu seçtik, acayip geçtik sevdik, sonunu bile bile sevdik. Daha gençtik tabi kolay yolu seçtik. Acıyıp geçtik, biz iki aşık kafaları karışık bir saat çarptık, bir sola çarptık. Nasıl oldu biz de şaşırdık? Kime sorsan çok yakışırdık. İki aşık kafaları karışık bir saat çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık? Kime sorsan çok yakışırdık. Ah sevdik, sonuna bile bile sevdik. Gençtik, tabi kolay yolu seçtik. Acıyı yıp geçtik, sevdik. sonuna bile bile sevdik. Daha gençtik, tabi kolay yolu seçtik. Acıyıp geçtik, biz iki aşık kafaları karışık bir sağ çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışırdık. İki aşık kafaları karışık bir sağ çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık Kime sorsan çok yakışırdık İki yaşı kafaları karışık Bir sağa çarptık bir sola çarptık Nasıl bitti biz de şaşırdık Kime sorsan çok yakışırdık Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.